Kirada olan dairenin aidat borcunu kim öder? Bir apartman içerisinde dairen veya dükkanın varsa apartmanın temizliği, güvenliği, tesisat ve onarımı gibi gerekli görülen ihtiyaçları için aidat ödemekle yükümlüsün. Hemen kaygılanma, sen yurt dışındaysan ve daireni kiraya vermişsen aidatı sen değil kiracın ödemekle yükümlü. Kiracın aidatı kat malikleri kurulu tarafından belirlenen tarihlerde ve belirlenen miktarda ödeyecektir. Apartman aidatını ne zaman ödemen gerekir? Ödemezsen ne olur? Eve aldığın tarihten sonraki aidatlardan sen sorumlu olacağından eve aldığın tarihten itibaren her ay aidatını ödemelisin. Aidatı ödememen halinde diğer daire sahiplerinden her biri veya yönetici tarafından dava açılabilir ve hakkında icra takibi başlatılabilir. Aynı zamanda aidat ödemeyi geciktirdiğin günler için gecikme tazminatı ödemen de gerekir. Hala aklında soru işaretleri olabilir. Ne zaman istersen bu soru işaretlerini gidermek için yedi gün yirmi dört saat bizimle iletişime geçebilirsin.